Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya Çok Seversin dizisinin başrol oyuncusu Kerem Bürsin'in kendi özel hayatından yaptığı paylaşımları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kerem Bürsin kendi özel hayatından yaptığı paylaşımlarla dikkatleri kendi üzerine çekiyor ve Kerem Bürsin'in izleyicisi çok, seveni çok. Sadece Türkiye'de değil, Türkiye'nin diğer ülkelerinde de Kerem Bürsin'i çok seviyorlar. Ve Kerem Bürsin'in kendi özel hayatından yaptığı paylaşımları ve yaptığı işleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Kerem Bürsin'in günlük hayatından olan ve kamera arkası video görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Sizlerin yorumlarınızı ve sizlerin yaptığı paylaşımları, yaptığı yorumları takip ediyorum. Yorum yazmayı sizlerden rica ediyorum. Ve Kerem Bürsin çok çok beğendiğiniz oyuncuysa lütfen bu videoyu da like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sayımızı bilelim. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Sizlere.